Crystal Palace takımının açık arttırmasına hepiniz hoş geldiniz. Bütün katılımcılar burada olduğuna göre başlayabiliriz.
Videoya geçmeden önce kanala abone olduysanız ve bu videoyu beğendiyseniz videomuza geçelim. Londra'da yapılan ihaleye katıldık. Bütün Araplar, bütün camialar, bütün herkes oradaydı. Fakat Ömer Onbaşı çıktı ve 1 milyar euro vererek Crystal Palace'ı satın aldı.
Bir yanlış yok. Alın.
1 milyar.
1 milyar. Ha?
Ve sonuç olarak Crystal Palace'ın yeni sahibi oldum. İlk işimiz Antonio Conte'yi getirmek oldu.
Warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Çok uzun uğraşlar vererek, milyonlarca topçu inceleyerek, Allah'tan FIFA oynuyoruz bak. Allah'tan bak diyorum FIFA oynuyoruz. Oradan tecrübemiz var. Yoksa bu transferleri nereden yapabilirdik abicim? Açıkçası başarılı olabileceğimizi düşündüğüm dinamik ve genç bir kadro toplamaya çalıştım. Araya tabii böyle güzel isimleri de sıkıştırdık. Biraz tecrübe de gerekiyor çünkü. Endrick ve Arda Güler ilk işimiz Real Madrid'e gidip Endrick ve Arda Güler'i çözmek oldu. Biliyorsunuz bu genç futbolcuların biraz totoları kalkmasın diye ağırdan karşıladık. Dümenden bir karşılama yaptık. Ve tabii ki orta sahanın yıldızı Tchouaméni, defansın abidesi Rüdiger ve muazzam bir isim Pedri. Pedri'yi transfer ettik abi. Daha kimi transfer edelim? Pedri bambaşka bir yetenek. Eşsiz bir oyuncu. Onu da aldık. Sıradaki maçımız Manchester United maçı. Bakalım Manchester United'ı kendi evimizde mağlup edebilecek miyiz? Umarım mağlup ederiz de şu maçtan 1-1 skorla ayrılıyoruz. Olsun, problem değil. Biliyorsunuz Crystal Palace ekibi olarak maalesef bir Avrupa Kupası'nda yer almıyoruz. Bari şu güzel. Bu maçı yendik bak. Bu maçı yenmemiz çok güzel oldu. Yani biliyorsunuz hiçbir Avrupa Kupası'nda yokuz. O yüzden seneye de oynayacağız. Yani 2 yıllık bir rebuild olacak. Everton'ı deplasmanda 3-1 mağlup ettik. Helal olsun, yatırım yaptığımız için tabii ki de heyecanla bekliyoruz. Maçların bütün maçlarını heyecanla izlemeye gayret gösteriyoruz yani bir kulüp başkanı olarak. Crystal Palace. Abi Liverpool'u yendik lan. Liverpool'u yendik. Helal olsun. O kadar transfer yaptık. 1 milyar euroyu çıkardık. Pat diye verdik. Yani kulübe muazzam bir yatırım yaptık. Direkt dediler ki sen dediler işte direkt kulübe al git abi dediler. Ben de eyvallah dedim. Hemen tapusunu aldım kulübün. Şimdi gider Nottingham Forest'ta kaybederiz. Derken 2-1 kazanıyoruz. Ya bu sene hedefimiz bizim bak 3 tane kupada sanırım varız. 1 zaten Premier Lig'deyiz. 2 Carabao Cup var. 3 Emirates Kupası var. Bakalım bu maçı yenebilecek miyiz? Tottenham'a kaybettik. Yani Manchester'ı falan yendik. Şu maçı da yensek çok güzel olurdu. Çok tatlı olurdu.
Abi Carabao Cup falan bak. Şu kupayı alalım ya. Portsmouth'u yenersiniz. 3-3 berabere kaldık. İnşallah ikili eleme usulüdür. Penaltı muhabbetleri falan yoktur. Wolves deplasmanına gidiyoruz. Wolves'u 4-2 yenmişiz. Yani bu normal yani. Bu takımları yeneriz zaten. Bak o kadar güzel transferler yaptık. Tchouaméni, Arda Güler. Abi daha ne olsun? Mis gibi transferler yaptık. Abi kendi evimizde Fulham'a kaybediyoruz. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. O kadar transferimiz var. O kadar iyi adamlarımız var. Dik Endrick'i aldık. Genç yetenek dedik. Bu adam iş yapar dedik. Fakat ben Endrick'i çok beğenemedim açıkçası yani. Ya da ben oynayamadım bilmiyorum ama Endrick böyle çok böyle yani ucundan tatlı gelmedi bana. Aston Villa ile de 1-1 berabere kalıyoruz abi, saçmalık ya. Bak Aston Villa'yı yenmen lazım ya. Newcastle United maçındayız. Newcastle United'ı kendi evimizde bence rahat bir şekilde yeneriz yani. Newcastle'ı yenmemiz de lazım zaten. 2-1 kaybediyoruz. Kendi evimizde 2-1 Newcastle'da kaybediyoruz. Abi bu nasıl bir şey? Gözünüzü seveyim. Kendinize gelin. Şu an Kasım ayındayız. Problem yok. Kasım ayındayız. Sıkıntı yok. Relax relax takılalım. Ipswich maçımız var. 1-1 berabere kaldık. İşte bu maçları yenmen lazım. Bu maçları yenemezsen maalesef bitersin. Bak nasıl yenelim ki zaten City'yi. 3 tane attılar bize geldiler. Atarlar normal abi, City gelir sana atar yani, çok normal. City sana atmayacak da kim atacak? Bak şu maçı yenmen lazım. Brighton maçını yenmen lazım. Bak Chelsea 4-3 yenmiş. Bak 2-1 kaybettik. Şu an var ya açık ara çok kötü gidiyoruz. Böyle bir arada el atmam lazım benim. Biraz ben girip oynamam lazım diye hissediyorum. Bakalım Carabao Cup. 2-1 yeniyoruz. Middlesbrough'u 2-1 yendik Carabao Cup'ta. Premier Lig'de de Arsenal maçı. Arsenal'den bak hiç umudum yok. Bize hatta 3-4 tane atarlar diyorum. 3-2'de kaybet. Hiç fena bir olmamış. 2 tane gol atmışız sonuç olarak. Crystal Palace. Bakalım inşallah seneye bir Avrupa'ya gitmemiz lazım. En kötü bir ilk 6'ya falan girmemiz lazım. 3 puanımızı aldık. Allah bereketimizi arttırsın deyip devam edelim yola. Southampton'ı da yenmemiz lazım. Bak bu maçı yenmeniz lazım. 3-2 galip gelmişiz. Tertemiz abi işte bak. Şöyle skorlarla gelin ya. Arka arkaya galibiyet yapalım. Chelsea yenmemiz de çok zor. Chelsea'den puan çıkarmamız da çok zor. Bak 1-0. Ya 1-0 olmuş maç. 1-0 bitmiş ama yani yenmemiz de lazım ya. Yani çok zor ama yenmemiz lazım. Bak puan lazım. Carabao Cup'ta karşılaşıyoruz. Bari şurada yenelim. Şurada yenin ya. 2-1 yendik lan. Ulan Carabao Cup'ta yendiğin adamları ligde yenemiyorsun. O da garip. Evet. Emirates FA Cup'ta bakalım. 2-1 yendik. Manchester United'ı bu arada yenip yenip bir hal oluyoruz. Helal olsun. Şimdi de Leicester City maçı var. 3 tane atmışız Leicester'a. Helal olsun. Çok tertemiz. Çok merak ediyorum. Bizim işte yeni transferlerimiz işte Arda'dır, Tchouaméni'dir, ne bileyim Pedri'dir. Bakalım bunlar kaç tane gol atacak, kaç tane asist yapacak. Bunları çok merak ediyorum. Ama West Ham'a da kaybetmeyelim ya. West Ham'a da kaybetmeyelim. Tamam West Ham'da böyle güzel bir takımdır ama West Ham'a da kaybetmeyi verin ya. Bak Brentford maçı var ya bak kesin bu maçı kaybederiz ya. Bak kaybederiz dedim. İçim temiz kardeşim. 2-1 kaybettik. Gerek yok oğlum bak. 2-1 niye kaybediyorsunuz ya? Manchester United yine mi? Oğlum sıkılmadınız mı lan? Her seferinde siz geliyorsunuz. Manchester United, Manchester United. Bu nedir lan böyle?
Bu maçı da yendik oğlum. 3 tane attık lan. Bu maçı da yendik. 3 tane gol attık bir de üstüne. Manchester United'ın illa oğlu böyle ümüğünü sıkıyoruz Manchester United'ın. Abi Chelsea ile karşılaştık. Chelsea 4-2. 4-2 yenmişiz lan. Oğlum Chelsea yendik. Kupa istiyoruz abi. Takım kupa istiyor. Yıllardan beri kupa kazanamayan takıma kupa kazandıracağız oğlum. Bütün halkın umudu biziz. 4-2 yendik bu arada Luton Town'ı. Crystal Palace, Everton. Kendi evimizde ağırlıyoruz. Abi Everton'ı var ya bak. 2-1 yendik, çok güzel. Tam söyleyecektim, sağ tarafta gördük. Sağ tarafta da gözükmesi çok saçma bir şey değil mi hocam ya? Ben daha sol taraftan bekliyorum, sağ taraftan gözüküyor. Şu an Fulham deplasmanına gidiyoruz. Bak Fulham'ı var ya yenemeyiz. Yenemeyiz abi, belli zaten. Takımda böyle bir gariplik var. Büyük maçlarda 10 numara oynuyorlar. Demek ana. Oğlum bizim bu yıldızlar maç seçmesin. Bir ara benim bir inmem lazım kulübeye. 1-1 berabere kaldık Aston Villa'yla. Bu da çok saçmalık. Aston Villa'yla nasıl berabere kalıyorsunuz abi? Yenmeniz lazım. Emirates FA Cup'ta Northampton. Abi Northampton'a kaybettik. Oğlum kim bilir nerede bu Northampton ya? Adamlar ya 2'de ya 3'te ya da 4'te, gözünü seveyim. Nasıl kaybediyorsunuz ya? 2-2'de berabere kaldık Ipswich'le. Oğlum bari en azından dedik bir tane kupa alalım ya. Bu kadar saçmalık olur mu? Carabao Cup'ta Arsenal'le karşılaşıyoruz. Yenme ihtimalimizi hiç görmüyorum. Yenersek benden 10 milyon bütün futbolcular... Abi! Arsenal'i yendik oğlum 2-1. 10 milyon euroyu ben dağıtacağım. Hepsinin çıkışta ceplerinin arasına sıkıştıracağım 10 milyonu, merak etmeyin. Merak etmeyin. 10 milyonu böleceğim, dağıttıracağım ilk 11'e. Sıkıntı yok yani, siz şey yapmayın. Şu an Southampton'ı da yendik 3-1. Bak abi para deyince nasıl da hemen oynamaya başlıyorlar ya. Para diyorsun hemen oynamaya başlıyorlar. Brighton'ı kendi evimizde ağırlıyoruz. 3-1 galip gelmişiz. Tertemiz bir skorla yendik. Güzeldir. Allah bereketimizi arttırsın. Şu anda Nisan ayına geldik. Bir bak Mayıs ayına geldim, durduracağım ya. Şu Nisan'ı bir atlatalım. Şu Manchester maçını kaybettik 3-1. Nerede olduğumuzu... Ana 1-0 diyor. Çok enteresan işler dönüyor. Bournemouth 2-2 berabere kalıyoruz. Yani puan lazım bize. Gençler puan lazım. Biraz oynamanız lazım. Pedri yavrum. Birazcık oynamaları lazım ya. Hadi oynayın oğlum ya. Newcastle United 3-1 mağlup olduk Newcastle'a. Geçmiş olsun abi. Arsenal. Bakalım Arsenal maçında ne yapacağız? Arsenal'le 2-2 berabere kalmışız. Oğlum biz uzun zamandan beri gol atamıyormuşuz. Bekleyin bir simülasyonu falan bir durdurun abi, ne oluyor? Şimdi geliyoruz. Puan durumuna geliyoruz. Şöyle bakıyorum. Yalnız Şampiyonlar Ligi'ne bak şimdi, Şampiyonlar Ligi'ne Liverpool gidiyor.
UCL'ye şurası gidiyor. Peki UEL'e hangileri gidiyor acaba ya? Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne sadece şey... Nasıl bir şey ya? Bu Premier Lig'de daha fazla gitmesi gerekmiyor mu? Şimdi şöyle bir problem var. Şampiyonlar Ligi'ne diyor Liverpool, Arsenal, şurada UCL başlıyor. UEL başlıyor. Çok saçma bir şey değil mi ya? Allah Allah. Çok enteresan bir olaylar dönüyor. Şu an 50 puanımız var. Bizim 6. sıraya yerleşmemiz çok zor. Yani nasıl 6. sıraya yerleştim onu kara kara düşünüyorum. Ya ben direkt bütün maçları geçiyorum ya. Bakalım nasip kısmet. Olursa olur, olmazsa olmaz. Gidersek gideriz, gidemezsek de Allah bereketimizi arttırsın kardeşim. Bu kadar basit ve net. Kasmaya gerek yok. Şimdi Nottingham Forest. Aha Fenerbahçe'yi gördüm. Rangers'da oynuyorlar. 2-2 berabere kalıyoruz. Ya bizim 3 puana ihtiyacımız var. Bizim lavuklar gidiyorlar, berabere kalıyorlar. Yapmayın gözünü seveyim ya. Başkanınız olarak bak. O kadar para verdik, o kadar maaş veriyoruz size, maaş bağladık. Olmaz mı böyle şeyler gençler ya? 2-1 kaybettik. Tottenham'ı zaten nasıl yeneceksin ki? Ya bir de şimdi bak bizim takım yeni bir takım hadi. Neyse bu seneyi saymıyoruz. Bu sene yeni bir takımız. Yapacak bir şey yok. Gençler kendini iyi hissetmeyebilir. Farklı bir ortam, farklı forma. Yapacak bir şey yok. Bir şey diyemiyoruz şimdi gençlere. 17, 18 yaşında, 19 yaşında gençleri topladık. 24 yaşında bir, pardon 24 diyorum. 27 yaşında bir Pedri'miz var. Pedri'den başka bir adam yok ki. Bak Liverpool'da 2-1 kaybettik. Yani normal Liverpool'u yenmemiz, seneye yeneceğiz. Bak hepsinin öcüsünü seneye çekeceğiz. Hepsinin öcüsünü seneye alacağız. Evet. Ana! Oğlum ne yaptınız? Merhaba Conte. Yönetim kurulu olarak. Merhaba Conte. Yönetim kurulu olarak sizi teknik direktörlük görevinden aldığımızı üzülerek bildiririm. Yönetim şu anda size çok az güven duyuyor. Size gelecek kariyerinizde başarılar diliyoruz. Crystal Palace Yönetim Kurulu. Yani ben başkan olarak, bu kulübün hissedarı olarak benden habersiz bir iş yapılmış. Conte'yi kovmuşlar. Conte'yi kovdukları için hepsinin Allah bin belasını versin.
Yani hocam yaptıkları iş gerçekten çok saçma bir iş. Bak benden habersiz, benim bile haberim yok. Bir anda yönetim kurulu toplanmış. Gitmişler böyle böyle işte Antonio Conte'yi kovalım. E dedim biz bir bakalım ne yaptık yani, Antonio Conte ne yaptı? O kadar gittik para verdik, adamı getirdik. Antonio Conte gitmiş abi. Premier Lig'de 8. olmuşuz. Tertemiz bir şekilde 8. olmuşuz yani. 53 puan toplamışız. Daha ne yapalım? Crystal Palace takım dediğin 7. 8. sıraları oynayan, Avrupa'ya oynamaya çalışan bir takımdır. Antonio Conte de güzel bir iş çıkarmış. Emirates FA Cup'ta Aston Villa 2-1 kazanmış. Emirates FA Cup kupasını kazanmış. Carabao Cup, bak tarihimizde hiçbir zaman kupa olmayan bir tarihimiz var. Fakat gitmişiz Antonio Conte ile biz Carabao Cup'ı Arsenal'i elemişiz. 2-1 yenmişiz Arsenal'i. O da çok enteresan. Bizi neden kovduklarını hala çözemiyorum. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid PSG'yi 2-0 yenmiş. Avrupa Ligi'nde Porto. Aha Fenerbahçe lan. Porto Fenerbahçe'mizi 3-2 yenmiş. Konferans Ligi'nde de Real Betis Chelsea'yi 2-1 mağlup ederek olayı kapatmış. Yani ben hala olayın şokundayım, çok ciddi söylüyorum. Yani nasıl yani biz ne yaptık, biz anasına falan mı sövdük acaba? Antonio Conte anasına falan sövdü herhalde. Ya ben de kulüp sahibiyim, benden bile habersiz iş yaptılar. O da enteresan.